Evet, 30 dakikadan herkese merhaba. Bugünkü konuğum gazeteci yazar Fehim Işık. Fehim Bey merhaba.
Merhabalar.
Fehim Bey, son dönem günlerde diyeyim, belki seçim zaten haline yaklaştığımız için midir nedir? Türk siyasetinde Kürt aşkı belirdi. Nereden çıkarıyorum bunu? Şuradan çıkarıyorum. Kılıçdaroğlu'nun bugün bir açıklaması oldu. Dedi ki Diyarbakır'a 27'sinde gideceğim dedi. Diyarbakırlara buradan selam gönderiyorum. Şunu kesinlikle inanıyorum. Bu ülkeye demokrasi gelecekse, demokrasi olacaksa, herkes kimliğinden, inancından ötürü ötekileştirilmeyecekse bunun yolu Diyarbakır'dan geçer dedi. Çok sağlam bir açıklama. Bunu daha önce Mesut Yılmaz'ın da benzer bir açıklaması vardı. AB'ye giden yol hatırlarsanız <clears throat> Diyarbakır'dan geçer diye. Ama birkaç gün öncesinde de Ahmet Davutoğlu, Gelecek Partisi liderinin de benzer bir açıklaması olmuştu. Kürtçe ile alakalı. Sadece ana dili Kürtçe olanların değil, bu topraklarda yaşayan herkesin bu kadim dili öğrenmesi lazım dedi. Ve Gelecek Partisi'nin Van Teşkilatı da ana dil mukaddestir diyerek Kürtçe konusunda tweetler attı. Ve ilginç tarafı Ahmet Davutoğlu Kürtçe'de tweet attı. Şimdi bir dakika dedim. Bu ne demek? Size soruyorum, bu ne demek?
Yani bir ekleme de ben yapayım. AKP'li bazı Kürt vekiller de Kürtçe'ye ilişkin, özellikle Kürtçenin okullarda seçilmesine ilişkin bir kampanya vardı. O kampanyaya destek mesajları açıkladılar. Bununla ilgili AKP'den de çok karşı bir çıkış gelmedi. 21 Şubat'a kadar olan Kürtçe seçmeli ders konusu 21 Ocak'a kadardı, 7 Şubat'a kadar da uzattılar.
Ama bu cız konudur.
Yani
Ne iş bu? Yani devletin cız konusu bu.
cız konu ben şöyle söyleyeyim. Yani Kürtçe ile ilgili söylenenlerde Kılıçdaroğlu'nun söyledikleri de Kürtçe seçmeli ders süresinin uzatılması da kötü şeyler değil. Olması gereken şeyler ama işin samimiyetine bakınca insan şüpheye düşüyor. Çünkü bununla paralel çok hızlı bir şekilde HDP'nin kapatılmasına dönük de ciddi adımlar atılıyor. Yani özellikle Anayasa Mahkemesi'ndeki çoğunluğun bariz bir şekilde AKP lehine değişmesinden sonra HDP'den savunma için süre istemeleri, işte Anayasa Mahkemesi'nin süreci hızlandıracak adımlar atmaları, diğer taraftan işte bir seçim yasası, yeni bir seçim yasası hazırlığı ki AKP MHP'nin bu konuda uzun zamandır üzerinde çalıştığı bir teklif var. O teklifin işte meclise getirilecek olması Kürt oyları üzerinden ne yazık ki kötü bir hesap yapıldığı izlenimini de veriyor.
Yani siz samimi bulmuyor musunuz?
Yani
Yani bu Kılıçdaroğlu'nun özellikle bugünkü açıklaması...
samimiyet Kürt meselesine yaklaşımdır. Yani siz hala Kürt meselesini bir terör sorunu gibi görüp Kürtlerin hak ve hukukuna dönük tek bir olumlu söz söylemezken, Kürtlerin iradeleri gasp edilirken, Kürtlerin siyaset yapmaları engellenirken, bu yalnız Kürtlere özgü değil Türkiye'de tabii. Altını çizmekte yarar var. Yani Türkiye'de özellikle AKP-MHP rejimiyle birlikte 2015'ten bu yana çok korkunç bir tablo var. Faşizan bir tablo var ama konumuz Kürt olduğu için Kürtler üzerinden değerlendiriyorum ki diğerlerine dönük de aynı samimi yaklaşım yok. Yani Türkiye'deki hak ihlallerine dönük samimi yaklaşımları göremiyoruz. Ama Kürt meselesi bu konuda bir turnusol. Şimdi onunla ilgili Kürtlerin hak hukukuna dönük bir samimi yaklaşım gösterilmezken diğer taraftan Kürtlerin partilerinin oy verdiği partilerin kapatılarak ya da baskı altına alınarak iradesiz bırakılmaya çalışıldığı bir dönemde Kürtlerin gönlünü hoş edecek, deyim yerindeyse Kürtlere mavi boncuk vererek bundan sonuç elde etmeye kalkmak bilmiyorum, bana samimi gelmiyor. Yani bu noktada samimidir denilirse o zaman şunu sormakta yarar var. Çok basit bir örnek. Yani Millet İttifakı'nın bir üyesi, Demokrat Parti'nin geçen ittifak sürecinde parlamentoya ittifak oylarıyla girmiş bir siyasetçi ve çok daha açıkta demek gerekirse Demokrat Parti'nin oyları Türkiye'de HDP'nin neredeyse bir köyden aldığı oy kadar da değil. Yani oy üzerinden de ölçüm yaparsak böyle bir karşılığı var. Ama bu pekala rahatlıkla kalkıp HDP'nin içinde yer aldığı bir ittifakta olmayız diyebiliyor. Şimdi demokrasi için Diyarbakır'a adres gösteren Kılıçdaroğlu da Demokrat Parti'nin hassasiyetini gözetip HDP'yi elinin tersiyle itebilecek kadar da Türkiye'nin farklı kesimlerine sürekli ve düzenli mesajlar verip Kürtlere de sadece genel geçer demokratik ölçüler içerisinde yaklaşım gösteren bir tablo izliyor. İyi Parti'den söz etmeye bile gerek yok. Yani MHP'nin Millet İttifakı'ndaki prototipi gibi. Yani düşünün, tüm konularda yargıyla ilgili şüpheli yaklaşımlar yapan İyi Partililer iş Anayasa Mahkemesi ile HDP'nin kapatılması noktasına gelince pekala rahatlıkla hukuka güven duyabiliyorlar. Yani o hukukta sanki sarayın kontrolünde olan bir hukuk değilmiş gibi hareket edebiliyorlar ve açık bir şekilde HDP'nin kapatılmasını savunabiliyorlar. Bu konuda geç kalındığını söyleyebiliyorlar. Şimdi bu ittifak içerisindeki dengeler üzerinden düşündüğünüzde doğrusu Kılıçdaroğlu'nun da, Ali Babacan'ın da, işte Davutoğlu'nun da, hatta AKP'lilerin de bu konudaki söylemlerinin bana ya nasıl olsa önümüzdeki sürede bir seçim yapılacak. Bu seçimde bir şekliyle partiler, Kürtler seçeneksiz kalacak ve bu seçeneksizlikte de hazır Kürtler bu kadar ciddi bir biçimde AKP ve MHP karşıtıyken o oyları kendi lehimize devşirelim gibi bir yaklaşım sergileniyor. Yani bu tabii aynı zamanda Kürtlerin politizasyonunu da hesaba katmama gibi bir sığlığı da beraberinde getiriyor.
Ne demek o?
Yani
Ne demek o?
çok daha açık diyeyim. Yani Kürtler sonuç itibariyle uzun yıllardır hak hukuk mücadelesinin içerisinde ve 90'lardan bu yana da açık alanda legal demokratik partilerde heple birlikte başlayan bir yürüyüşleri var. Giderek tüm satıhlarda neredeyse yaşamın her alanında Kürtler siyaset yapmaya çalıştıkça önleri kesilince buna karşın geliştirdikleri mücadele Kürtleri hem kendi hakları konusunda hem de siyaseti kullanabilme, değerlendirebilme, siyasetten sonuç elde etme anlamında da ciddi deneyimler kazanmalarını beraberinde getirdi. Yani 90'larda partileri tutup engellendiğinde okuma yazma bilmeyen analar iple oyu nereye, mühürü nereye basacağını öğrenirken bugün artık onu da aşmış. Binlerce ana sokaklarda hak hukuk talebinde bulunuyor ve o günden bugüne de ciddi anlamda ilerleme kaydetmişler. Şimdi burada Kürtler en seçeneksiz oldukları durumlarda bile yeni aksiyonlar yaratıp o aksiyonlar üzerinden seçimlerde sonuç almayı becerebiliyorlar. Nihayetinde yıllarca bağımsız adaylarla parlamentoya gittiler ve daha sonrasında 2015 seçimlerinde HDP ile barajı açtılar. Tüm engellere rağmen 1 Kasım'da yapılan seçimlerde de barajı açtılar. Ki bu engellemelerde sadece AKP, MHP yoktu. CHP'den bilmem daha sonra kurulan İYİ Parti'ye kadar, diğerlerine kadar neredeyse tümü vardı. Çünkü işte parlamentodan vekillerin dokunulmazlığının kaldırılmasında CHP'de AKP kadar sorumsuz davrandı.
Hı hı. Peki burada hani yani Kürt seçmeninin artık bilinçli bir seçmen olduğu vurgusunun altını çiziyorsunuz.
Yani kendisine işte bu bilinç hak hukuk mücadelesiyle birleşince dolayısıyla yarınki gün karşılarına çıkacak tabloda da pekala rahatlıkla yeni seçenekler üretebilecek durumdadırlar. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun da diğerlerinin de hesaba katmadığı bu.
Peki
Buradan basit bir ifadeyle, yani küçümseme anlamında demiyorum ama o devasa sorunlar karşısında gerçekten basit bir ifadeyle işte yolun Diyarbakır'dan geçtiğini ifade etmek de Kürtleri tatmin edebilecek bir durum değil. Özellikle üstünü çizmek istedim. Bu ve buna karşı da politika geliştirebilecek pozisyondadırlar.
şimdi bilinçlenmiş bu Kürt seçmeni bu uzatılan eli ne niyetli olursa olsun, samimi veya değil, tutacak mı, sıkacak mı? Şu açıdan soruyorum. Şimdi Kılıçdaroğlu önümüzdeki dönem miting yapacak, Diyarbakır'a gidecek ve orada diyor Kürt kardeşlerimizin diyor sorularını alacağım ve samimiyetle cevap vereceğim diyor. Kürtler Kılıçdaroğlu'na ne sormalı orada?
Kürtlerin sordukları açık aslında Kılıçdaroğlu'na. Yani Kürtler bana Kılıçdaroğlu bize hamilik yapsın demiyor. Kürtlerin böyle bir beklentisi de yok. Yani Kürtlerin bir hami beklentisi de yok. İşte o politizasyonu burada ifade etmeye çalışıyorum. Kürtler Türkiye'de sorunun bir bütün olarak birbirine bağlı olduğunu ve Kürt meselesinin de en başat sorun olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bu konuda Türk devletinin kurucu aklından kurtularak, yani o red, inkar ve asimilasyon politikasından kurtularak ötekileştirilen tüm kesimler ve bununla birlikte Kürtlerin de hak hukukunun resmi tüm yasalarda, anayasada güvenceye kavuşturulmasını istiyor. Yani bunun için tabii ki anayasal güvence, bir bütün olarak anayasal güvence.
Anayasal güvence, söz değil.
Yani yerel yönetimler üzerinden geliştirilen tabloyu hep birlikte izledik, hep birlikte tanıklık ettik. Yani ilk günlerde diyorduk, eğer siz Diyarbakır'da, Van'da AKP'nin, MHP'nin bu kayyum siyasetine, saldırısına, Mardin'deki Ahmet Türk gibi Türkiye'de siyasetin duayeni insana yapılan bu zulümlere sessiz kalırsanız, yüzün üstünde seçilmiş insanı belediyelerden alıp hapislere atarsanız, milletvekillerini tutup hapislere atarsanız, yarınki gün <clears throat> bu konuyla ilgili politikalarınız sorgulanacaktır. Şimdi bu konuda hiç sorgulanmadı. Bakın aynı yaklaşımları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde de gösteriyorlar. Şimdi daha da bariz bir şey. Kürtler yerel seçimlerde çok stratejik bir yaklaşım gösterdi. Yani adeta AKP'ye ben sana ders verebilecek güçteyim dedi. Diğer taraftan Türkiye siyasette de mesaj verdi. Yani Kürtler artık seçimlerde belirleyicidir ve stratejik oy kullandıklarında da birine kaybettirip diğerine kazandırabilecek boyuttadır. Dolayısıyla bu gücü CHP lehine kullandı seçimlerde. İyi Parti lehine kullanmadı. İyi Parti'nin aday gösterdiği yerlerde aday gösterdi. Nihayetle birçok yerde İyi Parti de kaybetti. AKP de büyük şehirlerin neredeyse tamamında kaybetti. Yani bunların hepsinde de CHP'li adaylar kazandı. Şimdi o günden bugüne bakıyorsunuz, Türkiye'deki ırkçı söylemler boyutunda belediye başkanları da, seçilen belediye başkanları da zaman zaman AKP ile yarıştılar. Yani o konuyla ilgili çok da ya Kürtler böyle bir stratejik oy kullandı. Ve bunun karşılığında Kürtler özel bir muamele de istemiyor. Kürtler aslında Türkiye'de demokrasinin rayına oturması, işte ekonomiden siyasete, toplumsal yaşamdan aklınıza gelebilecek yaşamın tüm diğer alanlarına kadar sorunların çözümü için adım atmasını istiyorlar. Niye bu adımı atmasını istiyorlar? AKP MHP'nin yaptıkları belli. Yani hukuk kalmış mı? Kalmamış. Bir tek Kürtlere değil, hiç kimseye hukuk kalmamış. Diğer taraftan ekonomi Türkiye'deki en önemli krizini yaşıyor. Yani bugünlerde pek gündem de olmuyor ama hadi AKP MHP'nin kontrolünde basın orada gündem olmuyor. Diğer yerlerde de küçük küçük gündem oluyor. Yani doğal gaz kesiliyor, sanayi duracak. Sanayi durduğu zaman da sanayi sektörünün açıklaması 3 günlük sanayinin durması 1 milyar dolarlık bir kayıp diyor. Swap'la ilgili bilmem diğer konularla ilgili bakıyorsunuz. Yani uçan kuşa borçlanmış ve giderek krizi büyüyen bir Türkiye var. <coughs> Ama buna rağmen hala bu sorunların ortadan kalkmasına dönük Türkiye'deki HDP dışındaki ya da HDP ile birlikte hareket eden sol, sosyalist, demokrat, yurtsever, liberal, ilerici kesimler dışındaki hiçbir kesimde neredeyse hareketlenme yok.
Hı hı.
Yani mesele Kürt meselesi olunca eşit yaklaşık birbirine benzer şeyler söylüyorlar. Bunu da artık görmekte yarar var. Yani şimdi bunu aşmanın yolu evet gelip HDP'ye aman ittifak içerisinde alalım birlikte hareket edelim değil. Zaten demokratik bir seçim süreci izlenirse HDP'nin buna da ihtiyacı yok. Ama görünen o, Türkiye'de HDP'siz bir seçeneği yaşama geçirmek ve Kürtlerin siyasi iradesinin temsil edilmediği bir parlamentoda kendi istedikleri kadarıyla bir değişim yaratmaya dönük, aslında da esasen Türkiye'deki mevcut statükoyu korumaya dönük bir yaklaşım içerisindeler. Yani görünen bu.
Evet. Peki şimdi yayınımızın sonuna da geliyoruz Fehim Bey. Şimdi burada konunun tekrar başına dönecek olursak, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri söylüyor bunu. Cumhuriyet Halk Partisi, kurucu parti Cumhuriyet'in. Şimdi eşitlik diyor, işte ben Diyarbakır'a gideceğim diyor, Kürtçe diyor, işte Davutoğlu da benzer şeyler söylüyor. Şimdi bunlar ilk bakışta evet heyecanlandıran güzel şeyler diye kulağa geliyor ama samimiyet testinden bahsettiniz. Yani bunun samimi olamayacağını söylediniz. Gerekçeleriyle de ifade ettiniz. Fakat bunların yayının başında dediğiniz gibi cız konular. Şimdi acaba devletin derinliklerinden çıkmış bir yeşil ışık mı var ki bu partiler ortak bir ağız içerisinde bunları söyleyebiliyorlar?
Ya,
Yoksa seçim yaklaşıyor bir cingözlük hareketi mi, yoksa artık yanlıştan dönelim çabası mı?
Bunu daha CHP tutup Kürt meselesiyle ilgili parlamentoyu adres göstermeden önce bir CHP'li ile de uzun uzun konuşmuştuk. Yazmadım. Ondan sonraki dönemde köşe yazılarımda da değerlendirdim, yazdım. Yani Türk devlet aklı kabul edelim ki 600 yıllık geleneği olan, hatta 700 yıllık geleneği olan güçlü bir akıl. Yani 700 yıldır tüm her cümer içerisinde kendisini korumuş ve statüko üzerinden de büyük oyunlar, riskli oyunlar da oynamış yani siyaseten dersek. Şimdi son dönemde de artık bir şey belirginleşti kanımca. O da şu, yani AKP, MHP ile bunlar uluslararası arenada çok uzun süre gidebilecek durumda değiller. Ama buradan bir çöküş yaşamamak için de görünen o yeni bir sürece doğru ilerliyorlar. Ama o yeni sürece ilerlerken de bir değişim dönüşüme yol açmak yerine mevcut durumu koruyarak nispeten demokratik bir sürece doğru adım atmaya dönük bir yaklaşım içerisindeler kanısındayım. Yani bunu şuna benzetmek mümkün. 1946'da çok partili rejime geçildi. 50'de, 51'de işte Demokrat Parti iktidara geldi. Ondan sonra Kürt meselesi de Türkiye'deki ötekiler de her bir adım attıkça, geliştikçe, büyüdükçe, hak talebinde bulundukça 60 darbesi oldu, 71 darbesi oldu, 12 Eylül 80 oldu. Ondan sonraki her dönemde de Vesayet bir şekliyle ordu üzerinden toplumu kontrol etti. Ama şimdi 2015'lerden bu yana da artık belli Türkiye'deki darbe süreci bu kez AKP-MHP üzerinden yaşama geçirildi. Onların pervasızca bu kadar saldırıda bulunmasıyla 12 Eylül faşist cuntasının saldırıda bulunması arasında bir fark yok. Ama bunun da bir sınırı var. O sınırdan sonra önüne geçilmezse ya bir bütün olarak devlet ortadan kalkacak ya da işte Suriye'de, Irak'ta yaşanan tablonun bir benzeri Türkiye'de yaşanacak. Tüm dünya artık bunu sonsuza kadar çekmez. Bir de ayrıca Türkiye'de özellikle bu son dönemde iktidar Rusya ile ABD arasındaki çelişkilerden de yararlanma gibi basiretsiz bir oyuna girdi. Şimdi oyun da boynuna dolanmış. Dolayısıyla buradan çıkış yolu arayıp bir de hali hazırda nasıl olsa Kürtler de işte demokrasi güçleri de toplumun farklı kesimleri de darbe yemişken bunların yeniden ayağa kalkmayacağı bir dönemde de biz bir süreci de böyle götürelim. Yani hakiki gerçek demokratik bir çözüm yerine bir şekliyle darbe yemiş ötekileri, faşizmin darbesini yemiş ötekileri daha fazla sindirerek onun üzerinden kendilerine siyaset alanı açmaya dönük bir çaba içerisindeler. Ama burada yanıldıkları tek nokta, onu da diyeyim ben, tekrar da olacak belki ama yanıldıkları tek nokta artık Kürtler eski dönemdeki Kürtler değil. Askeri olarak da güçlüler. Orta Doğu'da artık ciddi bir güçleri var. Aylardır işte Güney Kürdistan'a dönük askeri operasyonlar var. Hiçbir şey elde edemiyorlar. İstedikleri sonucu elde edemiyorlar ve ciddi kayıplar veriyorlar. Yine Rojava'ya dönük çok ciddi saldırılar var. Ama buna rağmen Rojava'daki güçler teslim olmadan o siyasete direniyorlar. Aksine tüm dünyaya da nasıl mücadele edileceğini de gösteriyorlar. İşte IŞİD'lerin son dönemdeki saldırılarının ortaya çıkmasını görüyoruz. Aslında bunların dibinde Türkiye'nin de Suriye'nin de parmağı var.
Evet.
İşte dolayısıyla böyle bir güç içerisinde artık tamamen ciddi anlamda odaklanıp çözüm üretmek lazım. Evet, Türkiye'de eski Türkiye değil, onu da söyleyeyim. Yani artık Türkiye'de tek bir kontrol merkezi yok. Birden fazla kontrol merkezi var. Ama tüm bu kontrol merkezlerinin siyasi oyunlarını, ahlaksızlıklarını, edepsizliklerini ortadan kaldıracak olan da gerçekten demokratik süreci güçlendirecek adımlar atmaktır. Bunda muhalefet ne yazık ki rolünü oynamıyor. Yani muhalefet hala toplumu kandırmaya dönük bir yaklaşım içerisinde ve böyle bir tabloda Kürtler de şunu düşünür.
Evet. Bunu kandırma olarak niteliyorsunuz.
Yani birbirinize girmişseniz cehennemin dibine kadar yolunuz var da diyebilirler. Yani nasıl olsa gelen vuruyor, giden vuruyor. O zaman hiç benim için fark etmez. Ne yapıyorsanız yapın da der yani. Bu kadar da akli balik bir Kürt var karşımızda artık.
Ya cehennemin dibine kadar yolunuz var derken?
Siyaseti yönetenlere, o perde gerisinde oyunlar üzerinden kendi mekanizmalarını etkin kılmak isteyenlere, yani biri işte Cumhur İttifakı üzerinden, diğeri Millet İttifakı üzerinden şekillenen ama arada başka odakların da olduğu kesimlere dönük bir söz olarak ifade ediyorum onu.
Hı. Evet. Evet, yayınımızın sonuna geldik Fehim Işık. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.